Hepinize merhaba arkadaşlar, güzel birlikte görüşürüz. Çok fantastik pek bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft dönük ama ve lakin graftlarımız gitgide büyüyor. Wow! Bak şurada birkaç tane görmüşüzdür inşallah, oraya koyduysak. <laughs> Şimdi şöyle ki arkadaşlar, bildiğiniz gibi bizim Minecraft'ta yapamadığımız şeyler var. Örneğin crafting table'da 3x3 şekilde arkadaşlar eşya yapılıyor. Yani ben de şöyle yaptım arkadaşlar, bir tane plugin yazdırdım. Plugin'i hallettik yani, bayağı uğraştık, şey yaptık. Bunlardan arkadaşlar dıfıl mı dıfıl bir kılıç da yapılabilir. Yani böyle küçücük bir şey. Fakat devasa mı devasa bir kılıç veya uçabilen bir zırh. Yani mesela matkap bile yapabilin. Evet, yani matkap bile yapılabilir. Böyle farklı farklı bir sürü şey yapılıyor. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız da kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlerden de bu videoyu tam tamına bekleyin. Tamamdır, videoya geçelim. Zenk. Tamam, şimdi dur, oyuna geldik. Bizim ilk önce arkadaşlar bir tane crafting table yapmamız lazım. Gel bakayım oğlum. Şimdi arkadaşlar bizim ilk olarak bu crafting koyduktan sonra anam bak birebirlik arkadaşlar. Bakın sadece bir ve bir. Görmüş olduğunuz gibi iki tane boşluk var. Onun dışında kullanamayız. Şimdi ilk olarak bir dakika bir tane çubuk koymamız gerekiyor. Bir çubuğu bir koyalım bakalım. Bir dakika önden önce zenk zenk zenk. Anam mini kılıç. Wow! Oğlum mini kılıç yaptık ha. Wow! İki tane yapmam gerekiymiş arkadaşlar. Crafting'de ilerlemek için bakın. Şimdi 2x bir şey yapmam lazım. Yani bunda da ne yapmam lazım? Bir saniye. Öncelikle oğlum bir dakika. Anam! Oğlum kılıca bak. Bu kılıç değil ki, bu şey. Meyve bıçağı. <laughs> Oğlum bu bayağı oyuncak kılıca benziyor. Neyse konumuz bunlar değil. Şimdi onun dışında 2x bir alan yapmak için öncelikle gene bir tane kıralım şimdi. Ne olur ne olmaz. Şimdi bir saniye, bir dakika. 2x1'de böyle bir şey yapabilir mi? Bir saniye dur, bunu da yana al. Zenk zenk. Anam! Zenk! Wow! Craft'ım yine ilerledi. Yukarıda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir craft ilerleme çubuğu var. Bu craft ilerleme çubuğu da işte her craft yaptığımızda seviye 15'e kadar gidiyor ve gittikçe itemler farklılaşıyor. Bak bu dıfıl. Bu normal bir kılıç. Bak biraz ucundan büyüdü gibi sanki. Sonra 2x 2'lik bir alanımız var. Bunda da ne yapmamız gerekir şimdi düşünelim. Bu arada bir saniye. Şunlar arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam bir demir. Anam! Demiri de aldık. Tamam, craftingimiz 4 oldu. Bir saniye dur. Sakin. Bir dakika, ne yapacağımı hatırlamam lazım. Şu an kaça kaçlık oldu? 3x 2'lik, yani şu kadarlık bir alanda bir şeyler yapabilirim. Şimdi ne yapılabilir? Bir düşünelim. Şimdi bunu yapabilmek için arkadaşlar şöyle bir tane bundan ve 3 tane demir gerekiyor. Şimdi bizim demirimiz olmadığı için bizim Rıfkı. Rıfkı oğlum. Anam! Oğlum bir dakika. Haritada da bloklar falan var. Tamam tamam. Bu arada bunda da arkadaşlar yapan arkadaşları teşekkür edeyim haritayı. Anam! Rıfkı ne yapayım canım? Bir saniye dur bakayım Rıfkıcığım. Şimdi sağ bir şamar atayım, gel oğlum buraya. Gel oğlum gel. Bunu bir dövelim arkadaşlar. Bundan şimdi benim ucunda bir nasiplenmem lazım. Senden bana 2 tane demir lazım. Bana o demir nereden geldi? Evet. Oo. 4 tane çubukla. Neyse tamam olsun, böyle yapalım. Daha artık bu işe yeltendik bir kere. <laughs> Şimdi bir tane çubuk koyalım. Ben gittim boşan çubuk yaptım. Şöyle. Anam! Mini gazma. Bakayım. Dıfıl mı dıfıl bir gazma. Gitgide büyüyecek eşyalar. Dur çok heyecanlandım şu an. Strese girdim. Şimdi mini gazma. Mini demir gazma. İnşallah gridir. Oğlum lütfen. Wow, tamam gri. Tamam bunları bir alalım. Bunlar şimdi bir nasiplenmemiz lazım. Şimdi o artık şart oldu. Oğlum demir görünce dayanamayayım ha. Neyse tamam dur bu kadar yeter bu kadar. Bir de dur. Ekmek de lazım. Ekmek falan yapmamız lazım arkadaşlar. Bunları da bir alalım. Şu an 5. seviyedeyiz. Dur oğlum ya. Arkadaşlar ileride az çok ne olduğunu bileyim. Kesik atmayayım size ama hepsini bilmeyeyim tabii ki. Ve özelliklerini de bilmeyeyim. O yüzden heyecanlıyım. Anam elmas da var. Oğlum elması. Ben buraya geldim ve görmedim mi cidden? Vallahi bu aralar beynimi bulamayayım arkadaşlar. <laughs> Bazen kaybolup gideyim bileyim mi? Göremeyeyim mi oğlum? Önümdeki şeyi göremeyeyim. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam bu kadar yeter. Lazım olursa burada var. Başka bir yerde var mı? Şimdi arkadaşlar seviye 5'e yok seviye 6'ya geçebilmek için seviye 4'e geri döndüm. Bundan bir de şey yapmam gerekiymiş. Balta yapmam gerekiymiş. Balta da aynen bu şekilde yapılıyor. Zenk. Oğlum sola dizmem gerekiymiş. Anam! Mini balta. Dıfıl mı dıfıl? Yakışıklı mı yakışıklı? Şimdi seviye 5'e geri geldik. Seviye 5'te de arkadaşlar bakın şimdi. Şöyle bunu koyun. Tamam sonra böyle miydi? Böyle miydi? Oğlum nasıldı bu? Anam! Görüyoruz mu? Şimdi arkadaşlar hem kazma hem balta adlı bir eşya yaptık. Şimdi olaylar gitgide güzelleşmeye başladı. Bak. Mesela bu hem kazma şimdi. Elmas kazma ama bakın dikkatinizi cımbıza çekeyim yani. Elmas balta artı elmas. Bak gri şu an. Siz göremeyiz ama bak gri göreyim mi? Bak. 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 Bak göreyim bak. Hızlandı. Gitgide gelişiyor bu. Oğlum anam. Çok hızlı gri lan. Kırdıkça acele veriyor arkadaşlar bu arada. Ama taş kırarken acele veriyor lan yine. Gördüğünüz gibi bunun da özelliği arkadaşlar bir şey kırarken size acele veriyor. Bak sol tıkı koydum direkt acele verdi gördün mü? İşte böyle böyle griyiz. Şimdi dur taşları da kıralım. Taşları da lazım olacak birazdan. Firun mirun yapmak gerekebilir. Ne olur ne olmaz yani. Şimdi asıl olaylar gelmeye başladı diyebiliriz. Çünkü bunu böyle koydunuz tamam mı? Bakın şimdi buradan demirleri böyle aldınız. Wow! XXL kılıç. XXL. Anam! Oğlum <laughs> tipi çok tatlı değil mi? XXL kılıç. Gel bakayım sana XXL kılıcımla bir tane zeng diye tek atayım güzel. Arkadaşlar bu da görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Bu arada şunları kırayım onu da merak ettim. Aa bakın. Daha demin acele olduğu için öyle şey yapayımmış. Bunları kırayım mı lan acaba, harbi merak ettim. Yok bunları herhalde. Yok lan seviye geçtiği için. Tamam tamam tamam. Tamam sıkıntı yok. Şimdi onun dışında bu sefer kaçıncı seviye? 7'deyiz. Bak 4x 3'lük bir çalışma masası geldi. Şimdi bunda da arkadaşlar buğdaylardan yapılıymış. Ben bunu ekmek için aldım ama sıkıntı yok. Şöyle şöyle şöyle. Anam! Donat! Süper donat. Bunu yesem ne oluyor?
Evet, bu hakikaten süper donatmış arkadaşlar bu arada. Bakın gördüğünüz gibi. <laughs> Gerçek bir kurbağa adam oldum. Anam! Gel lan sahibi, uçan şey var. Zeng! İşte özel professional kurbağa special yumruk. Punch. İngilizcesini unuttum. <laughs> Tamamdır. Şimdi kaçıncı? 8. seviyedeyiz ve benim crafting'im burada. Tamam. 2 tane yapmışım. Tamam, adam olan çok bile. 4x4. Anam! Gelişmeye başladık. Tamam. Tamam. Bir gaza geldim şimdi. Arkadaşlar burada da orta kısmı şöyle yapınca anam! Uzaktan mob kumandası. Bu ne lan? Yok canım ya, bu düşünüm değildir. Bak bu değildir. Bu düşündüğüm şey olamaz. Bu düşündüğüm şeymiş arkadaşlar. <laughs> Oğlum moblara kontrol edebildiğim kumandam var. Şu an video, evet, video konsept şu an uçtu, hepsi birbirine girdi, bir saniye. Şimdi 5'e 3'lük bir çalışma masamız var. Yani artık ne çıkacağını harbiden merak etmeye başladım. 9'a geldik çünkü. Şimdi bunun için biraz taşa ihtiyacımız varmış arkadaşlar. Şimdi 9. seviyede azıcık taş kaç tane oldu? 5. Tamam, yetiyor herhalde ne? Şimdi bunda da arkadaşlar şu şekilde. Meşe tahtaları şu şekilde koyuyoruz, tamam mı? Sonra iki yana iki de alta koydum mu? Anam! Maden dönüştürücü. Oğlum bayağı matkap bu. Bak bunu da beklemiydim işte. Ben bunu matkap zannettim. <laughs> İşte video başında arkadaşlar demek istediğim olay buydu. Yani ne olduğunu ben de tam olarak biliyorum. Bunlar anam! Şunların tatlılığına bak. Bu arada en beğendiğiniz alet arkadaşlar yorum olarak yazmayı kesinlikle unutmayın. Benim şu anlık bu. Kesinlikle bu. Yani şununla ben dünyayı hükmedebilirim. Öyle bir alet yani. Şuna bak. Vallahi bir Minecraft daha yaparım. Şu elmaslardan azıcık çaksak tertemiz. <laughs> Şimdi 10. seviyedeyiz. Şimdi olaylar kızışmaya başladı. 5x4'lük bir alan. Şimdi bunda ne yapabiliriz acaba? Şimdi arkadaşlar bir şey buldum ama bunu şimdi yapma o kadar zor ki telefondan bakarak yapayım. Bak şimdi. 2 tane buraya. Sonra bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de buraya, tamam mı? Sonra da 1, 2, 3. Anam! Görmüş olduğunuz gibi bunu da zaten CS'den MS'den biliyoruzdur artık. Ama bunun için bir de mermi lazım. Bir dakika lan, şimdi mi yapabilirik mermiyi? Bir dakika. Bu elde tutuşuna bir bakayım öncelikle. Bakayım. Tutuşta bir tık problem var. <laughs> Tutuşta bir tık problem olabilir. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi bunun bir de mermisi lazım. Onu da yapalım hemen. Şimdi buradan bunları da şu şekilde yapayım. Anam! 64 tane. Anam! Oğlum siz <laughs> bunu bu arada kullanmayın oğlum. Tehlikeli. Çok tehlikeli bir şey. Silah bulmuş olabilirim. Zeng. Zeng. Oğlum onu niye vuramayık ya? Sudakilere işlemeyeyim acaba? Aa, vurdum lan bir tane. Şimdi altınlarım 20 tane altınım var. Şimdi 20 tane 6x 3'lük bir şey yapabileyim. Yani bunda da zing zing. Wow! Item çoğaltıcı. Bir dakika canım. Yok yok, bu böyle. Bu böyle bir şey değildir. Odunu kırdım. Sonra Ya oğlum bu ama işte bak harbiden şu an absürtleşti. <laughs> Bütün. Ben böyle bir şey hiç beklemedim. Düşünsenize oyunda böyle bir şey yapabiliriz bak. Mesela şunu kırsam. Kırdım. Yapabileyim mi? Oğlum ya bir an yapabileyim sen. Arkadaşlar belli bir şeye kadar sınırı var. Yani mesela şunu da yapabiliriz muhtemelen. Bak görmüş olduğunuz gibi. Fakat kıramadığım şeyleri yapamıyorum. Havuç yapsam. Hayır. Tamamdır, bu da bu şekildeymiş arkadaşlar. Eşya çoğaltıcı. Şimdi sırada ne var? Benim bir dakika öncelikle demirleri bir çevirelim. Şimdi sırada 6x 4'lük bir şey var. O zaman şöyle bir 2, 4, 4, 2 ezberledim. Bu ne? Madenci. Wow! Oğlum deli lan her yere. Gel lan buraya Creeper. O Creeper'ı yamaltın. Neye göre gitti hakkında hiçbir fikrim yok. Eğer mesela demire falan değdiği zaman mı daha çok gidiyor? Onu tam bilmeyeyim. Tam çözemedim ama şu an mevzu harika, haberiniz olsun. <laughs> Oğlum ekmeğim dur, yemek yiyeyim acık. Tamamdır, şimdi bir saniye buna da tıkladım. 6x 5'lik bir alan. Bir saniye bunlar ne yapılıyor olabilir? Anam! Arkadaşlar bu düşündüğüm şey ve sonunda ya. Yemin edeyim saatlerdir bunu bekleyeyim. Bakın şimdi. Nasıl bileyim bunu da tam bakacağım. Şöyle koyun, tamam mı? Bak şöyle şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle, tamam mı? Ondan sonra cuma. Şuraya da koyayım. Aynen bu şekilde olup yanlara da bunu koyduk mu? Anam! Oğlum bir dakika. Elime bak. Anam! Oğlum çok iyi duruyor. Yemin edeyim bak. Suit gibi böyle Iron Man'in tekte böyle zırhı giyiyor ya. Anladın mı? Onun harbi suit gibi dur. Çok iyi. Bak şimdi. Hareket kes. Bak tek tık. Zenk. Bir saniye ben uçayım mı şimdi? Nasıl oluyor bu? Oğlum ya şanssızlık oldu arkadaşlar. Server muhtemelen bug'a girdi. Normalde o kostümle birlikte uçabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şuraya koydum parçasını ama. Normalde uçulabilir yani. Oğlum ya çok iyi ama. Neyse tamam. Benim en sevdiğim eşya bu. Çünkü tek tıkla giyilen bir elmas set. Daha önce hiç görmedim. Yemin edeyim. Bir yabancılarda gördüydüm herhalde. <laughs> O şekilde neyse. Şimdi son aşamada sıra. Son aşama ne lan acaba? Dur. Bunu ben de bilmeyeyim he. Bu tamamıyla sürpriz. Şimdi burada şöyle bir şey yapacak. Bak şimdi nerede lan o? Bunları böyle aldık. Zenk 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 zenk. Sonra buraya geldik. Evet dur lan ben de iki tane dedim ne oluyor? Anam! End portalı ve ejderha kılıcı mı? End portalı. Koydum gitti John'e. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Anam! Oğlum end portalı oldu lan. Olaya bak. Şu. Şimdi buraları da bir gezinmem lazım. Ejderha kılıcım da elimde, bakayım nasıl duruyor. Anam! Biraz küçük ama olsun. Sonuçta ejderha kılıcı ya. Ona o kadar takılma. <laughs> Tamam şimdi şuraya doğru bir gidelim. Gel lan gel kapışalım. Bir derdin mi var? Neyse arkadaşlar yani gördüğünüz gibi bu da bir end portalı oluşturmuş olayı bu şekilde. Bu arada şunlar hala evet her yerde geçiyor. Tamam oğlum bana bir dokunma. Arkadaşlar yani bu da böyle video olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Normalde bitirmeye uğraşırım da gerek yok. Kaçıncıya bitireyim falan diyeyim. <laughs> Kaptan selam vereyim size. Haydi yine Allah'a emanet. <laughs>